Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Universal 453 traktörün genel özelliklerinden bahsedeceğim. Arkadaşlar şu arkamda görmüş olduğunuz traktör fabrikadan ilk çıktığı günkü gibi herhangi bir yerinde hiçbir değişim olmadı. Hiç tamire gitmedi. Sadece ön lastikleri değişti. Onun haricinde komple orijinal. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayınız. Haydi gelin başlayalım. Universal 453 3 silindir 45 beygir bir motora sahip. 1430 devir bölü dakikada 142 Nm tork üretebiliyor. Yakıt deposu 62 litre alıyor. Frenleri disk fren. Arka hidrolik kaldırma kapasitesi 1400 ila 1800 kilogram arasında. 1 dakikada 34 litre yağ basımı yapabiliyor. Şöyle arka tarafına doğru bakalım. Arkadaşlar Fiat traktörlerin temeli esas alınmış. Arka tarafta aynı Fiat traktörler gibi, farklı değil. Çift devir kuyruk mili var. 540-540 Eco. Onun haricinde kurt ağzı çekiş sistemi var. Yan gergi kolları bayağı sağlam. Zincir değil. Bakın şurada pimi sökerek şuradan ayarlarını yapabiliyoruz. Sol tarafta da aynı şekilde. Şu iki tarafta da verilmiş şu kol ayarlama yeri. Bu benim hoşuma gidiyor arkadaşlar. Çift taraflı olması daha iyi. Sağ tarafta da aynı şekilde. Biraz önce söylediğim gibi Fiat traktörlerin temeli esas alınmış dedim. Bakın burada da çift sürerken şuradaki pimi açıyoruz. Buradaki esneme yayın sağlanabilmesi için çift sürme işleminin haricinde bunu kapatabiliriz. Şu anda açık vaziyette. 3 noktalı askı sistemi var şurada. Şu orta kolu tutmak için hemen şurasında bir yer var. Bu da güzel. Onun haricinde şu iki çamurluk birbirine sabitlenmiş. Sarsıntı olmasın diye çamurlukların hemen kırılıp yıpranmaması için. Bu da güzel arkadaşlar. Bu özellik de güzel. Onun haricinde baktığımızda 2 adet hidrolik valve çıkış yeri var. Üzerinde standart olarak gelmiş. Şöyle bakmaya devam edelim. Arka stop lambaları bu şekilde. Aydınlatma lambası. Şu çamurlukları plastik değil, saç arkadaşlar. Bakın sesten de anlaşılıyor. Arkadaşlar traktöre şöyle genel olarak baktığımızda egzozu yukarı tarafa doğru verilmiş. Bu daha iyi. Motoru sıkmıyor yani. Direkt havaya doğru egzoz gazını atıyor. Onun haricinde tarla traktörü kaslı bir görüntüsü var arkadaşlar. Yüksek bir traktör. Bakın şuradaki seviyeden anlayabilirsiniz. Tabi bu arka tarafa doğru gittikçe biraz daha alçalıyor ama şu orta kısmı, ön kısmı çok yüksek. Şöyle yakından bakmaya devam edelim.
Hemen üzerinde gölgeliği var. Bu çok önemli arkadaşlar. Biliyorsunuz traktör devrildiğinde burada bir hayat üçgeni oluşturuyor. Bu bakımdan çok önemli, çok iyi. Zaten bu traktörün üzerinde geldi standart olarak. Şuradaki demirler de bayağı sağlam. Devrildiğinde kırılacak, yamulacak bir demir değil arkadaşlar. Arka tekerdeki ağırlıklar yine bildiğiniz Fiat traktörlerdekiyle aynı. 55 kilogram. Zaten şöyle bakıldığında da anlaşılıyor. Arkadaşlar küçük detaylar benim çok hoşuma gidiyor. Bunlar önemli şeyler. Neden diye sorarsanız bakın şuradaki basamak. Şunun aralığı da bayağı açık, çamurlu olduğunda ayağın çamurunu silmek için güzel. Arkadaşlar Universal marka bildiğiniz gibi Romanya'ya ait olan bir marka. Romanya'da Braşov kentinde UTB tarafından üretilmiş motoru. Şurada bakın motorun hava tahliye borusu var. Buradan zaten traktörün motoru bitik olduğunda duman veya yağ atar. Bunu bütün traktörlerde söylüyorum. Hemen şurada yağ filtresi var. Şurada ise şarj dinamosu var. Bakın şu şarj dinamosunun bile bir koruması var. Bu da güzel bir özellik arkadaşlar. Hatta bakın şurada Romanya Braşov'un UTB'nin etiketi basılmış traktöre. Burada seri numarası ve modelin model numarası var. Şöyle bakmaya devam edelim traktöre. Ön tarafta 4 tane ağırlığı var. Şurada söylemeyi unuttuğum tek taraflı hidrostatik hidrolik direksiyon yeri. Bu da çok güzel bir özellik arkadaşlar. Biraz önce yolda gelirken kullandım. Herhangi bir rahatsızlık vermiyor direksiyonu çevirirken. Gayet de başarılı. Onun haricinde şu yukarı tarafta bakıldığında motorun, radyatörün suyu buradan konuluyor. Aynı Fiat'lardaki gibi arkadaşlar. Bakın hiçbir farkı yok. Şu diğer kapaktan ise yakıt konuluyor. Egzozu yukarı tarafa doğru demiştik. Farların tasarımı güzel. Kırılacak yerde değil. Arkadaşlar bu traktör hattat tarım güvencesiyle pazarlanmış. Bakın şöyle bir kaslı yüksek bir görünümü var. Zaten tarla tipi. Şöyle bakmaya devam edelim. Şurada baktığımızda taşıma çantası, taşıma kutusu buraya verilmiş arkadaşlar. Güzel, burada kullanışlı. Şurada tek adet mazot filtresi var. Mazot pompası. Ben biraz önce baktım. Mazot pompası da Romanya'ya ait arkadaşlar. Üzerinde Made in Romanya yazıyor. Şurada hidrolik pompanın yeri ana hidroliğin haricinde hidrolik direksiyonun da basıncını buradan alıyor. Bakın şurada gösteriyor çift. Şurada boşluk bırakılmış. Şuradaki hidrolik pompanın aynısı daha sonra hidrolik pompa yetersiz olduğunda eklenebilir. Yani burada ikinci bir hidrolik pompa alıp buraya takılmamış veya direksiyonunki buradan alınmamış arkadaşlar. Yani burada bir boşluğu var. Bu da güzel. Onun haricinde şurada mazot otomatiği var. Hava yaptığında buradan havası alınıyor.
Şuradan yakıtın vanası buradan açıp kapatabiliyoruz. Şöyle bakmaya devam edelim. İçine geçelim. Traktörümüzün yukarı taraftan görüntüsü bu şekilde. Çok hoş bir göstergeleri var arkadaşlar. Bakın şurada yakıt göstergesi, hararet göstergesi, şurada da kilometre ve devir göstergesi. Aşağıda da çalışma saati var. 1232 saatte arkadaşlar, daha çok az kullanılmış. Neredeyse sıfır sayılabilecek bir traktör. Beyaz olan kilometre saati, şu sarı olanlarda 540 ve 1000 devir kuyruk mili devri göstergesi. Hemen sağ tarafta ise uyarı ikaz lambaları var. İşte dörtlü flaşör, akü şarj lambası, yağ lambası, park, 1000 devir, kısa, uzun sinyaller gibi bu şekilde konumlandırılmış. Şu tarafta hemen el gazı var. Normal ayak gazıyla bağlantılı arkadaşlar. Bakın el gazını çektiğimde bu da iniyor. Zaten bütün traktörlerde de bu şekilde. Onun haricinde şuraya baktığımızda hemen kontak burada. Farları buradan açıp kapatabiliyoruz. Şu sol tarafta da sinyal lambası. Bu da tepe lambası arkadaşlar. Fiat traktörleriyle aynı demiştim arkadaşlar. Bakın kuyruk mili debriyajı burada arkadaşlar. Bunu kaldırarak çalıştırıyoruz. Şurada da kuyruk milini senkronize, sağ tarafa senkronize, sol tarafta da ise bağımsız olarak çalışıyor. El freni hemen burada. Frenleri disk fren demiştik. Frenleri yine buradan ayırabiliyoruz. Sağ fren, sol fren. Şöyle birleştirelim. Gazın konumu da hemen burada arkadaşlar. Frenin altında. Güzel arkadaşlar. Bakın basamakları bile şöyle ayağımızı kaymasını önleyecek şekilde. Şunlar kaymayı önlüyor. Debriyajı güzel. Tam ayağımıza oturuyor. Frenleri de aynı şekilde. Viteslerin kolu uzun olduğu için şu yukarı seviyede bakın neredeyse diz kapağımız seviyesiyle aynı. O yüzden vitesleri atması çok kolay. Şu kapağında hatta bakın şöyle göstereyim. Tam parmağımıza denk gelecek şekilde kavisli, güzel. Şu üzerindeki kapağı çıkmış. Vites geçişleri çok iyi arkadaşlar. Bakın zaten bir traktör çalışmıyorken vitese geçirildiği zaman viteslerin ne kadar iyi geçtiği anlaşılıyor. Şu şekilde geri. Onun haricinde şurada bu şekilde seri. Şu şekilde ise takviye vitesi. Bakın takviyenin geçişi de güzel. Ortası boş. Bu şekilde takviye. Boş. Seri. Viteslerin geçişi güzel arkadaşlar. Hiç zorlamıyor. Tıkır tıkır geçiyor. Vites geçişleri de bu şekilde. Daha sonra sağ tarafa baktığımızda pozisyon kolları var. Liftomatik var arkadaşlar bunda. Bakın liftomatik burada. Bunlar da pozisyon ve çeki kolları. Şöyle bakmaya devam edelim. Hemen şurada ise patinaj pedalı var. Buradan basarak patinaj yapmasını önlüyoruz.
Sol tarafa doğru geçtiğim ise hidrolik valfini yönlendiren kol burada arkadaşlar. Hidrolik valfi de buradan yönlendirebiliyoruz. Onun haricinde yukarı taraftan söyleyeceğim farklı bir şey yok. Şu koruma kafesini göstereyim arkadaşlar. Bakın demir bayağı kalın. Tahminim 8 milim veya 6 milim kalınlığında sacın kalınlığı. Bakın hatta şöyle göstereyim. Devrildiğinde kolay kolay eğrilecek değil. Hemen şurada da arka tarafı gösteren bir ayna var. Bunun konumu da çok güzel arkadaşlar. Arka taraftan geleni görebilmek için şöyle bakmaya devam edelim. Şimdi arkadaşlar traktöre baktığımızda bayağı kalıplı yüksek bir yapısı var. Bu traktörler ülkemizde fazla tutulmadı arkadaşlar. Tutulmamasının bazı sebepleri var. Bazıları bunlarda beklentiyi çok yüksek tuttu. Bu traktörü amcam kullanıyor. Ben de kullandım. Ben traktörün çekiş performansı olsun, yolda gidişi olsun ben çok memnun kaldım. Hala daha kullanıyoruz. Bakın şöyle göstereyim. Ön tarafına doğru geçeyim. Sallı derler, oturaklı derler traktörlere. Aynen o şekilde arkadaşlar. Bakın ön dingilin mesafesi arka tekerleklerinde bayağı açık. Yani yola tutunuyor. Çift sürerken de aynı şekilde. Dar bir tutunma alanı yok. Hatta şöyle yakından gösterdiğimde bakın. Ön taraftaki dingiller bayağı sağlam arkadaşlar. Bir 45 beygirlik traktörün dingili değil gibi. Daha çok böyle 60-70 beygir traktörün ön dingili gibi arkadaşlar. Bakın şuraları falan bayağı sağlam. Yani bu ön düzeni kolay kolay dağılacak bir traktör değil arkadaşlar. Tutulmamasının bazı sebepleri var dedim. Bu traktör piyasaya çıktığında güçlü rakipleri vardı. Ne vardı? Mesela 54C vardı. Ondan sonra New Holland'ın TT serileri üretilmeye başladı. Bu traktör piyasaya çıktığında o yüzden fazla tutulmadı. Bismillah diyelim, traktörümüzü çalıştıralım. Kontak burada arkadaşlar. Kullanma testine başlayalım. Bakalım yolda nasıl gidiyor. Bir sesini dinleyelim. Yolda gidişini görelim. Arkadaşlar şimdi traktörün yolda gidişi çok güzel. Ön dingillerin arası bayağı açık olduğu için traktör oturaklı arkadaşlar. Yolda gidişi, direksiyonun konforu olsun. Bakın bu şekilde. Fazla seri değil. Şurada hemen göstergesi var. Egzoz yukarı tarafta. Egzozun yukarı tarafta olması motoru sıkmıyor. Şimdi bakın dümdüz gidiyor. Herhangi bir sağa sola gitme durumu yok. Zaten bu traktör 1232 saatte çok az kullanılmış. Tek elden fabrika çıkışlı. Bakın yolda gidiş konforu bu şekilde. Çok kullanışlı.
Şu an 20 kilometre hızda. En son çıkabildiği hız bu kadar arkadaşlar. Daha fazla gitmiyor. Bakın. Şu anda 20 kilometrede. Traktörün sesini duyabiliyorsunuzdur. Sol tarafa doğru dönelim. Şimdi bakın. Frenleri de çok sağlam. Debriyajı biraz yukarıda kavruyor. Bu yüzden alışmak lazım. Hemen şurada bir fren testi yapacağım. Bakalım frenleri nasıl. Şöyle biraz daha hızlanayım. Bakın şu anda hızımız iyi. Bir kazık fren yapacağım. Bakın. Gördüğünüz gibi iki frenle kazık tuttu arkadaşlar. Bir tekrar normal hızla tekrar deneyelim. Şimdi arka tarafı göstereceğim ki nasıl fren tuttuğunu izleyin. Bakın şimdi gördünüz mü arkadaşlar, freni çok sağlam. Şimdi şöyle traktörün genel özelliklerini anlatacağımız yere doğru geçelim. Traktörümüzün genel özellikleri bu şekildeydi. Hazırladığım videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.